Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Karşınızda Scribblenauts'un yeni bölümüyle bulunuyorum. Unlimited versiyonu tabii ki. Ee, şurada bir Majestuoso Grotto var, oraya gidelim. Ee, geçen bölümü on iki dakika yapmışım, on üç dakika yapmışım. Onun için kusura bakmayın. Ee, bölüm bitince şey yaptığım için, e, kapattığım için bilemedim. Bu bölümü on beş dakikaya yakın yapacağım inşallah. Şimdi burada insanlar var. Korkuyorlar taş olsalar da. Ee, yalnız Medusa ya romantik bir partner ver ve bizi hapsetmesinden onu vazgeçir diyor. O zaman e, ne verelim? Yunan mitolojisinden Herküles Medusa ile şey yapabilir. İzdivaç yapabilir diyecektim. Olmadı. O zaman buna bir Kronos verelim. Kranzes. Al. Romantic friend. Friend. Her ne kadar yazamasam da. Ee, romantic boy. Boy. Bo ne demek ya? Abi bir dakika. Bir şey yaptı. Romantic boy. Olmuyor mu? Gorgon. Lonely Medusa with a romantic partner. O zaman Romantic Monster. Master. Titanic Monster. Mobster. yedi ya. Romantik. Cthulhu. Oha, sürebiliyorum bunu. Tamamdır. <laughs> Halloldu bayağı. Aa, roket motorum suda sönmüyor nedense. Bakalım bakalım. I've been fishing all day but there's nothing to catch. Aşağıya bir fish koyarsak eğer senin de işin hallolmuş olur. Çok da zor değil yani. Burada bir adam var. Aşka cesaret edemiyorum diyor. Çok gizleniyorum diyor. Eğer başındaki şu şeyi alırsak cesaret edersin kardeşim. Bir de aa, çirkinmişsin de o yüzden. Ee, handsome. Fabulous.
Ve ee, social yapalım bir de seni. Ne oldu ya? Ateş yakıyor, ateş bunları. Neyse, bu adamın sorununu da çözdük galiba. Tamam. Sıkıntı yok. Ayrıca kutuluyu sürebilmemiz çok ilginç. Kırmızı başlıklı bir kız. Anneanneme götürmek için bir şeylere ihtiyacım var diyor. Ee, sen anneannene ne götür biliyor musun? Bunu götür. Direkt sepette seyahat etsin. Olmadı mı? O zaman anneannene bunu götür. Tamam ama kurt da çıkacak içinden, haberin olsun. Aa, bunu yememiş o. Yukarıya ışınlanmış. Bir cadı var. Aa, masallar diyarı burası. Aa, evimi yemelerinden vazgeçir onları diyor. Poison. Evini zehirli yaparsak yiyemezler tabii kardeş. Cadı kardeş. Sen ne istiyorsun güzelim? Ee, bu kuyudan bir dilek dilemek istiyorum diyor. Al bunu at bakalım. Oha, unicorn istemiş. Yok öyle bir şey. Neyse ya, sağlık olsun. Burada bir babaannemiz var. Aa şey. Kırmızı başlıklı kızın geldiği babaanne. Evimi ee, renklendirmek istiyorum diyor. Böyle yaparsak gerçekten çok renkli bir evin olur. Come closer to start me. Aa, yedi tane yedi, yedide yediyi yapmışız görevlerden. Şimdi de bu seyyaha yardımcı olalım. Bakalım neler istiyor. Ama nasıl yaptığımı bilmiyorum ama unuttum ya. Şunu takmam lazım. <laughs> Yoksa tadı olmuyor. Batıya gidiyorum ama şey diyor. Beni banker şey ya da farmer öyle bir şey yap diyor. Buna bir hunter verirsek hunter olsun. Olmadı mı? Broker. Banker. Olmadı mı? Trainer. Person. Ne istiyorsun? Ben tam okumayınca böyle oluyor. Ee, ha, give me something. O zaman bir rifle verirsek sana. Avcı olabilirsin. Olamaz mısın? Sana bir ee, defterin İngilizcesi neydi ya?
Cidden İngilizcem bitmiş arkadaşlar.
Ah.
Tamam tamamdır. Broker oldu. Oha, öküz öldü. Bir tane hayvan koy ve onu telafi et diyor. Hayvan ben oldum arkadaşlar. İple çekiyorum. <laughs>
Hmm.
Oha, ne oluyor ya? Oo, işte bu. İşte bu arkadaşlar cidden. Hatta bir de şöyle bir şey yaparsam çok tatlı olur. Bana bir ev ver diyor bu arada arkadaşımız. Biraz vakıf olamadık konuya. Ama kusura bakmayın. Şöyle yukarıdan bir evi bırakamaz mıyız? Şuraya koyalım. Gel, gitmiyorsun abi. Bize hayvan yaptı ya. Hayvan yerine koydu. Şunu dismount yapalım. Ya ne biçim arkadaş. Oh ya. Batıya yolculuk tamamlandı. Bölüm tamamlandı. Lily'ye gidersek bir şeyler açabileceğimizi söyledi. Bir gidelim bakalım. Junior Maxwell'le.
Unga bunga.
Anga banga. Oha, dinozorlar çağı.
Ekum bunga.
Iskaladın galiba ya kardeş. Lily'de Rex the Dinosaur Hunter. Tamamdır. Şuradan devam edelim isterseniz. Daha süremiz bitmemiş gibime geldi. Hatta bir bakayım. Aynen öyle, tam süremizin yarısına gelmişiz. İyi ki kapatmadım. Ee, bakalım. This carnivorous plant may hold... Aa, çiçek açmasını sağlayamıyorum diyor. Pick up. Ee, use diyemiyor muyuz? Ee, o zaman buna bir fly verelim. Yam yam bir bitki diyor. Evet, bunu yerse gerçekten, gerçekten büyür. Ama bizim için bir bu, iki bu. Ama bu tiny olsa çok tatlı olacakmış. Hayır. Right dememiz lazım. Heh, tamamdır. Bu şekilde gerçekten hoş olacak. Bakalım. Ne istiyormuş bunlar? Ee, liderimiz öldü. Bize ee, uygun bir lider ver diyor. Ne verebiliriz? Ne verebiliriz? Giant Ant. At değil, ant.
Al size uygun bir lider. Lider. Olmadı mı? O zaman şey yapalım. Ee, sıfat ekleyelim. Leader. Laser. Leaded. Olmadı mı? Direkt leader verelim ya. Hatta karıncasına binsin bu. O, olmadı mı? Yine mi olmadı? Oldu mu? Neyi başardım onu da anlamadım. Ee, Ant King. Ash King. Hmm. Bak. Abi ben hiçbir şey anlamadım resmen. Şu an nasıl nasıl yapabiliriz bunları bilmiyorum. Ee, leader diyelim buna. Leader'dan başka bir şey olması lazım. Ee, sıfat olarak. Lank, la, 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 lapis, lapis. Ne olabilir? Ne olabilir? Neyse buna sonra bakalım ya. Aklıma hiçbir şey gelmedi. Bir kuşumuz var burada. I'm so plain, adjective, uh, plain ne demek bilmiyorum. Uh, fit in demek ne demek? Bir şeye sığması gerekiyorsa bunun küçük olması yetecektir. Değil mi? I'm so plain. Add an, add an adjective to me so I can fit in. Ee, arkadaşların arasına katılmak mı acaba? Fit in'le ile kastettiği. Şey yapalım. Small yerine giant ve rainbow. Ha şey e, renklerden yanaymışlardı. Bu ne? Bunda bir şey yok. Bu ne? Sen ne istiyorsun? Ee, şu maymunları eğitmem için bir şey ver bana diyor. Ne verebilirim sana? Ee, ne verebilirim? Ne verebilirim? Al sana. <laughs> Maymun eğitilince gözünde böyle şeyler oluşuyormuş. Bunu aklınızdan çıkartmayın. İleride çok işinize yarar. Güya. Bakalım. Daha yapılacak çok iş var ama ben göremiyorum hiçbirini. Alt katı falan mı var ki? Aa bir dakika, sağa gidiyoruz. Devamı var. Bunları bir şey bu yapmam lazım ya.
Yeni bir karınca verelim. Queen Ant. İşte bu ya. İşte bu. Outfit your party to brave of brave adventures for a legendary journey. Güzel. Bunu da yetiştirebiliriz herhalde. Bakalım bakalım. Prepare to adventurers for an epic quest. Provide a warrior, warrior with a weapon. Ee, burada maceracılarımız varmış. Bunlara bir e, savaşçı indirmemiz lazım ki onlara önderlik etsin. Paladin. Ha, savaşçıya bir kılıç vermemiz lazımmış. Şey, silah vermemiz lazımmış. Rogue likes to stay outside the fray. Give him a weapon. Ha, bunlara tek tek silah vereceğiz. O zaman buna bir e, plazma bow verelim. Plain plant bow. E, bow. Evet, bu da hoş oldu. Neymiş bu? Warlock is a master of magic. Uh, give him a weapon that channels his magical ability. O zaman buna bir giant staff verirsek, tabii ayrı yazarsak aralarına. İşte bu. Clerics role support team. Hmm. O zaman buna da staff verelim. Arkadaşlarına heal'lemesi lazımmış. Tamam. Hadi macera. Paladin'i önden yollayın. Ejderha az önceki gibi güzel değil. Beyaz ejderha daha güzeldi. Oha. Hadi sen de heal'le. Heal'lesene. <laughs> Oyundaki... Oha artık. Yalnız arkadaşına çarptırdın o bazukayı, biliyor musun? İçinden de bir yıldız çıkacak. Çıkmayacak mı? Bu oyunu oynadıkça mutlu oluyorum ya. Hani bayağı iyi bir oyun. Scribble Quest completed. on üç tane yıldızımız oldu. Continue. Ee, bu bölümlük şimdilik bu kadar arkadaşlar. Şu E S C basayım da müzik dursun. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Ee, sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepiniz hoşça kalın.